Bunlar benim elimde değil.
Before I see you again,
Ben
before it all makes sense, but I can't hold you back.
Ha! Ne buradan hemen? Kendine iyi bak. Aa! İşte. Aa!
And I still don't understand where it came from, but you're back.
Ve kapanış. Merhabalar arkadaşlar, bu dereceli maçımda Split'te Raze oynuyorum. Kanalımda devam eden çekilişe açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. Şuradan şöyle bir girelim. Ama girer girmez de yemem ya. Ne yapıyorsun Reyna? Çok güzel abi. Sova'dan çok güzel yol bizi gösterdi. Sova karşıya çalışmıyor, bizi karşıya çalışıyor.
Ayakta kalan son oyun.
Hadi be. Olmadı neyse. Eko geldi. Hadi yavrum yat aşağıya. Çok iyi.
Gözlerini kapatalım.
Abi ölmüyor. Öldü. Sen ölürsün o zaman. Sonunda be. <laughs> Kulağın kulaklık gitmiştir şu an. Kulağınız gitmiştir. Kulaklık nereden çıktı ya? Kulağınız gitmiştir. Eminim. Oo! Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum ben?
Çanta yolda. Daha da kalmadı.
Oy helal.
Oy cidden oy. <laughs> Bu, bunlar benim elim değil. Ne oluyor lan öyle? Az önceki elin acısını mı çıkarıyorum acaba?
Kanka böyle acı çıkarıyorsan acı yaşatalım sana.
<laughs> Kanka az önceki eğime sahip birisi bunları yapamaması lazım. Anca abisine vermesi lazım. Kanka bir kalk da şuradan bir bungee jumping yapayım ya.
Çanta yolda. Çanta yolda. Yük kalmadı.
Gir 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 tertemiz gir gir.
Gir gir gir.
Oho yine arkadasınız. Açtım.
Gel gel tamam.
B'yi yok edebiliriz. Gel gel hemen B'ye. B'ye bir double jump ult yapayım gireyim.
Dolduruyorum.
Kalk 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 kalk.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ne görecekler?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ey ahali neredesiniz? yüz yirmi vurdum. Elinize sağlık. Cypher senin kuş ötmüyormuş, bir doktora görün kanka.
Bir şey mi dedin? Pardon kulak.
Anlamadı herhalde.
Yes be.
Dolduruyorum.
Çanta yolda.
Ya.
Çanta yolda.
Heaven'da birisi.
Jett her el şurayı gözlüyor.
Orada.
Ona bir one tap atayım. Tam şurada.
Kanka ya bir şey, ben de niye beraber niye bakmıyorsun?
bir ve dört. Hadi. Hadi gel. Sabaha kadar beklerim.
Ah güm.
Olmadı. Jett hadi çık buradan. Hadi Jett. Herkes toplandık, seni bekliyoruz.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Gir gir, tertemiz.
Gel kur, gel kur, gel kur.
Tertemiz gel. yüz beş. Dur dur, arkalıyorum arkalıyorum.
Garaj garaj garaj.
Arkalıyorum. Gösterme kendini. Neredesin? Sova. Nerede? Oo, bana hiç ihtiyaç duymadı takım ya. Mükemmel. Şuradan Q sallasana bunlara eğer gelirse. Ben de E sallayacağım. Direkt öldürürüz bunları. E Ekolar ya.
Güm.
Canlar çok az.
Buradasın, hadi gel.
Bir düşman kaldı.
Helal mi?
Helal lan size. Helal lan size.
Gel oğlum.
Ben şöyle bir arkalarından tıslayayım böyle yılan. Ben yılan yapıyorum, yılan.
Spike yerleştirildi.
Oha. Alır mıyım lan? Zannetmiyorum ama. Aa, eğilmese belki.
Yerleştirildi.
Başka?
Gördün sen.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır değil. Çanta yolda.
Şuradan şöyle de hadi. Patla ya. Bırakma bırakma. Bırakma, çöz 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 çöz.
Bir düşman kaldı.
Aferin.
Ayakta kalan
İşte bu kadar.
Köç.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ne yaptım lan ben? <laughs> Neyse, çok erken bastım. Burada birileri vardır. Şuradan jet çıkacak zaten. Adım gibi eminim. Şuradan jet çıkacak. Buradasın. Hayır.
Site dolu.
Buradasın. Hayır, buradasın. Hayır, hayır, hayır.
Spike yerleştirildi.
Yok. Hiçbir yerde yoklar ya.
Son oyuncu.
Ama <laughs> Güzel sızdım ama yar etmişti sanırım.
Tek tabanca.
on salise mi? Şaka yapıyorsun. on saliseyle kaybettik oyunu. Buraya ne oluyor lan böyle?
Güldük eğlendik.
A ses var.
Bomba dostum yolda.
A giriyorlar.
Birini gördüm.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Şöyle de bir sallayalım bombayı. Oh ne güzel. Buradasın ya.
Dönebilirler.
Ha, kafadan.
Kafadan. Orada.
Spike orada.
Spike
Çanta yolda.
Ah! Kaçmak istedim ya. Çok güzel be. Mükemmel mükemmel. Adamlar gelmiyor gelmiyor. Ne zaman ultim olsa falan buradan geliyorlar garip bir şekilde ve her zaman kaybediyorlar. Elomuzun faydaları.
Dostum yolda.
Çünkü buradan gelmez ya, artık ezberlemişim.
Çanta yolda.
Çünkü ultim yok.
Kaldı, iki kaldı.
Bir düşman kaldı.
Lan vuramıyorum. Oo, çok güzeldi, çok güzeldi. Ben imha etmek istiyorum.
Çok iyi.
Ben imha etmek istiyorum. Ultim gelecek, ultim gelecek, ultim gelecek.
Sağ ol.
Sağ ol. Çok, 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 çok. Şimdi ulti ile... Hayır, öldürme, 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 öldürme.
Yardım ama kırk dokuz Reyna.
Jet de midde. Hemen gitti.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma ama ya.
Spike yerleştirildi.
Ah! Ah, böyle de kaybedilmez ya. O kadar güzel oynadık ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Saldıranlar kazandı.
Neyse, sağlık olsun. İkinci dereceli maçımızda bu maçta Bint'te Jet oynuyoruz.
Bariyer.
Güzel. Ne güzel bakacaktık ya. Niye öyle bir şey yaptın?
Mid.
Hah, orada. Şöyle bir korku salalım. Biraz oyalayalım. Geliyorum. Abo. O o o orada orada orada.
Laboratuvar var.
Laboratuvarda. Ah.
Oyuncu.
O nasıl eğim la? Yine mi orada var ya? Şöyle bekleyeceğim içeride. Kalacağım burada. Sadece korku salmak için. T P attı biri. Biri gidiyor. Biri yürüyerek gidiyor. Yürüyerek gittiler. Gidin gidin dönün abi. Keşke oradan dönmeyeydim be. Lambada.
Görüş kısıtlanıyor.
Alamadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah. Nasıl yürüyerek H S atıyor ya?
Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama tasarladığım cihazları kullanmayı biliyorsunuz.
Kullanmayı biliyorsunuz. Bir dakika abi, bir şey deneyeceğim. Şuradan bir şey deneyeceğim.
Lan kafasını... Oo! Benimki kafasına değiyor, ölmüyor. O bana iki S attı şaka gibi. Reis hiç bozma bence. Eline sağlık.
Helal.
Bu maç biraz talihsizlikler oluyor. Bir takım talihsizlikler oluyor. Talihsizlikler oluyor. Bak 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 bak.
Bomba dostum yolda.
Sanki G P S var üzerimde ya. Mikrofonum alta gitmiş. Sonra sesim gelmeyecek size. Sonra diyeceksiniz abi ses yok. Abi ses yok abi.
Gel ultini aç gel.
Eyvallah.
Oo. Eğlenmeye hazır mıyız?
Hayda bizim adam gitti. Bizim adam Battal Gazi gibi gitti.
Bakın şimdi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Dirsekteydi sanırım. Bak.
Ah, al işte seni küçük
Helal.
Tertemiz.
sıçan.
Güzel. Bir vurup çıkacağım hadi.
Sön.
Aa ben vurdum sandım.
Çekilin yolumdan.
Bak bir buradayım. Bir buradayım.
Son otuz saniye.
Bir buradayım.
Ben T P atayım mı?
Hayır hayır atma. Kal orada. Bakalım neredesin? Bakalım.
Ben geldi be.
Oha ya seksen altı vurdum.
Save'le ya save'le. Gitme.
Aka buradan kendini gösterecek. Oradan geleceksin işte. Zorlama. Hadi gel. Buradan mı geleceksin? Ciddi misin? Are you real man or something? Hadi reis göster kendini.
Dikkat dikkat.
Hadi evine.
Bay bay.
Hadi evine oğlum. Ya geleceksin buraya işte. Hadi zorlama.
Bir düşman kaldı.
Ha ha. Naber?
Çanta yolda.
Ha, naber? Merhaba.
Ne taraf?
Reis zıpla buradan hemen. Kendine iyi bak dostum. Ben bilmiyorum sanki onu sıkacağını.
Yük kalmadı. Bakın şimdi.
Hayır. Şu köşeye geç.
Lütfen hemen de.
Arkama döndüm. <laughs> A W P ile şortu bekle, alırsın o adamı. Okuyorum oyunu ya. Oyunu okuyorum. Bildiğin okuyorum. Ama A W P'mi düşürme. Lütfen. Lütfen.
Son otuz saniye.
<laughs> Geç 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 geç. Ne oluyor lan? Yanlış deş attım.
A W P bak.
Çok az canı var.
Laboratuvar var bir tane.
Oo! Bu da şurada.
Tertemiz.
Au! <laughs> Ne
Helal.
Sıvadınız ya.
garip sesler çıkardım. O kadar güzeldi. O kadar zevk aldım vururken.
Bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
Bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
Burada.
Hamam. Raze arkanda.
Eleman burada.
Bomba dostum yolda.
Lamba.
Kaç. Sıkıştım. Sıkıştım. Aa!
Öldü.
Bir düşman kaldı.
Görüş kısıtlanıyor.
Seçiyorum var mı?
on yedi saniye.
Aa! Nasıl vuramadım ya?
Acıdı mı?
İkimiz de mi öldük? Çok değişik bir şey oldu orada. Ben anlamadım. Bizim takımdaki mi atıyor? Karşı takımdaki mi atıyor? <laughs> Nerede lan bu?
Rakip öldürüldü.
Buradasın. Buradasın. Biliyorum abi, buradasın yani.
Bir düşman kaldı.
Ne, bronz taktiği mi uyguluyorsun bana?
Ulti aç.
Buradasın. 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 Ve kapanış. Harekilo taktikleri. Ve dereceli maçımız burada bitiyor.
Saldıranlar kazandı.
Bize ayrılan sürenin sonuna <laughs> T V spikeri gibi. Daha doğrusu maç spikeri gibi. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Benim bayağı eğlendiğim maçlar oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
When I let you go, ooh, I just pull you closer. Ooh, I can't understand where it came from.